Selamlar herkese, Kripton kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere zkSync Airdrop'una nasıl hızlı ve kolay bir şekilde katılabileceğinizi ve bu airdrop'tan nasıl yüksek miktarda paralar kazanabileceğinizi göstereceğim. Kısa bir anlatım olacak. Airdrop hakkında bütün bilgileri vereceğim ve yaptığım her şeyi yaparsanız yatırdığınız paranın en az 20-30 katı daha fazla burada airdrop'tan para kazanacağınızı düşünüyorum. Çünkü gerçekten zkSync'te mükemmel bir airdrop olacak. Kanalda zaten daha öncesinde bu airdrop'a katılmak hakkında birçok video yapmıştım ama yine de güncel bir video olsun diye tekrardan kısa bir video çekiyorum ve sizlere bunu göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle bu airdrop'a katılmak için bir tane merkeziyetsiz cüzdanımız, Web3 cüzdanımız yani MetaMask'ımızın olması gerekiyor. Bunun dışında hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece bir MetaMask ve MetaMask'ın içerisinde Ethereum'a ihtiyacımız var. Öncelikle MetaMask'ın ne olduğunu bilmiyorsanız MetaMask dediğim gibi merkeziyetsiz bir cüzdandır ve Chrome eklenti olarak eklenir. MetaMask'ın kurulumuyla alakalı detayları öğrenmek istiyorsanız aşağıya verdiğim detaylı videoyu izleyebilirsiniz. Onu da 5 dakika içerisinde anlattık zaten. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü büyük ihtimalle bu airdrop'ta atladığınız büyük şeyler var ve bu büyük şeyleri kaçırırsanız airdrop'a katılamayabilirsiniz. İsterseniz başlayalım aşamalara. Arkadaşlar, öncelikle MetaMask cüzdanımızı açıyoruz. Burada bakın şifremizi falan oluşturmamız gerekiyor. Zaten bunları MetaMask kurulumu videosunda öğrenmiş olmanız gerekiyor. Sıfırdan anlatıyorum. Ve MetaMask cüzdanımıza giriş yapıyoruz. MetaMask cüzdanımıza giriş yaptıktan sonra bizim buradaki Ethereum adresimize Ethereum göndermemiz gerekiyor. Bu adresi buradan kopyalıyoruz. Hesap bilgileri bölümünden QR kodu da görebilirsiniz. Ve buradaki adrese ERC20 ağı üzerinden Ethereum gönderiyoruz. Bu gönderim işlemini OKX, KuCoin, Binance gibi borsalardan gerçekleştirebilirsiniz. Bu borsaların linkleri aşağıda bulunmakta zaten. Aşağıda verdiğim linkten OKX'e gelip kayıt olup giriş yaptıktan sonra buraya para yatırıp ardından yukarıda al sat bölümünde spot'tan Ethereum satın aldıktan sonra MetaMask cüzdanımıza gönderiyoruz. Geldim hemen buraya Ethereum aldım. Bakın Ethereum USDT dedim. Mesela bu airdrop için yaklaşık 100 dolarlık bir Ethereum yeterli ama 100 dolara harcamayacaksınız zaten. Sadece gaz ücretini falan kullanacaksınız. Mesela 100 dolarlık Ethereum satın alıyorum ve bunu aldıktan sonra varlıkların bölümünden kripto çek diyorum. Ethereum'u seçiyorum ve buradan devam et diyorum. Ardından buradaki adres bölümüne MetaMask adresimizi yapıştırıp çekim ağlarından da Ethereum ERC20'yi seçtikten sonra Ethereum'larımızı MetaMask Wallet'ımıza gönderiyoruz. Ardından buraya MetaMask'ımıza Ethereum'lar gelecek. Bu dediğim işlemi sadece OKX değil diğer kripto para borsalarında da yapabilirsiniz. Temel mantık Ethereum satın alıp MetaMask cüzdanımıza göndermek. Birinci adımda bunu gerçekleştirdikten sonra ikinci adım olarak zkSync'in kendi sitesinde burada Bridge bölümünde köprüye basıyoruz ve açılan yerde burada köprüleme işlemi yapacağız. Bakın diyor ki MetaMask'ını buraya bağla diyor. Buna basıyoruz.
Ve ardından burada bizim account'ımızı seçip cüzdanımızı buraya bağlıyoruz. Ethereum mainnet'inde buraya bağlanmış olduk. Az önce gönderdiğimiz Ethereum'ları şimdi Ethereum'dan zkSync mainnet'ine geçireceğiz. Ama bu işlemi yapmadan önce zkSync'in mainnet'ini MetaMask'ımıza eklememiz gerekiyor. Bunu da hemen hızlı bir şekilde yapalım. Chainlist.org'a geldikten sonra yukarıya ZK yazdığınız zaman zaten direkt çıkıyor. Connect Wallet diyorsunuz ve buradaki cüzdanınızı seçip bağla diyorsunuz. Ardından zkSync Era Mainnet ağını buraya eklemesine izin veriyorsunuz. Ekleme gerçekleştikten sonra burada bakın zkSync Era Mainnet ağı burada gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şimdi biz paralarımızı, Ethereum'larımızı Ethereum ana ağından buradaki zkSync Era Mainnet'ine geçireceğiz. Buradan geçirmek istediğimiz miktarı seçiyoruz. Ben mesela 0.07'lik bir miktar geçireceğim. Bunu seçtim. Deposit diyorum. zkSync Era Mainnet ağına aktarımı onaylıyoruz. Şu anda gas fee biraz fazla. O yüzden ben şu anda bu işlemi yapmayacağım. Gas fee 1-2 dolara 3 dolara düştüğü zaman bu işlemi gerçekleştireceğim. Bu da genelde işte sabahları oluyor. Gece saat 3-4 gibi falan bu işlemleri çok ucuz yapabilirsiniz. 1-2 dolara buradan gas fee'yi hallediyoruz. Ardından bunu gerçekleştirdikten sonra tekrardan zkSync sitesine dönüyoruz arkadaşlar. Ve yukarıda Network bölümünden burada zkSync Era'nın Wallet Dev portalına bakabilirsiniz, köprüsüne falan bakabilirsiniz. Sağdan ekosistemden Explore the Ecosystem diyoruz ve zkSync projesinin ekosistemini inceliyoruz. Şimdi buradaki temel mantık daha önceki videolarımda da anlattığım gibi buradaki zkSync uygulamalarında ve projelerinde işlemler yapmak. Buralarda işlem yaparsak airdrop olduğunda biz buralarda işlem yaptığımız için airdrop'tan ödül olarak zkSync coin'i kazanacağız. Dolayısıyla burada işlemler yapmamız gerekiyor. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burada bir sürü uygulama var. Bu uygulamaların istediğiniz herhangi birisinde veya 5'inde 10'unda istediğiniz her uygulamada transaction'lar yani işlemler yapmanız gerekiyor. zkSync ağına gönderdiğimiz Ethereum'larla burada işlemler yapacağız. Mesela Mutai üzerinde yapalım. zkSync ağını kullanan bir DeFi platformu. Buraya geldik. Enter App diyorum, uygulamaya giriyorum. Hemen MetaMask'ımı buraya bağlıyorum. Bakın sağ yukarıdan Connect diyorum. MetaMask'ımı seçiyorum ve buraya bağlıyorum. Gördüğünüz gibi bağladım ve ağımı Ethereum'dan zkSync'e değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi şu anda zkSync ağına geçmiş olduk. Az önce MetaMask ağından zkSync ağına göndermiş olduğumuz Ethereum'lar burada gözüküyor. Bakın şu anda o gönderdiğimiz Ethereum'ları seçtik. Ve buradaki Ethereum'ları buradan USDC'ye veya diğer işte Moodcoin'e vesaire çevirebilirsiniz. Ben USDC'yi öneriyorum. USDC'yi seçtim ve buradan mesela şöyle 3 dolarlık bir işlem yapalım. Swap diyorum ve şimdi bunu buraya swaplayacak, onayları falan yapacağız.
1 dolarlık bir gaz ücreti var. Onayladım. Bunları yapıyorum. Şimdi burada dediğim gibi böyle işlemler yapmanız gerekiyor. Sadece Mutai üzerinde değil, diğer networklerde de işte SNC Swap'ta vesaire bu zkSync ağı üzerinde çalışan projelerde, uygulamalarda böyle işlemler yapmanız gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra pool'lara gelin ve pool'lara bunları add liquidity deyip buradan ekleyebilirsiniz veya burada zaten olan protokollere ekleme yapabilirsiniz. Mesela USDC Ethereum ağına manage diyelim şöyle. Deposit diyelim ve buraya elimizdeki paraları yatıralım. Az önce swaplediğimiz şeyleri buraya şimdi yatırıyoruz arkadaşlar. Şunu maksimum diyeceğim. Hemen hızlı hızlı bakın, gas fee 30 cent yatırdım. Bu işlemleri 3-5 gün arayla yapın arkadaşlar. Bu işlemleri 3-5 gün arayla yaptığınız zaman burada TX'ler yani transaction'lar, işlemler kasacaksınız ve bu sayede airdrop'tan yüksek paralar kazanabileceksiniz. Airdrop gerçekleşirse ve airdrop zaten %90 gerçekleşecek. Çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar zkSync airdrop'una katılabilirsiniz. Temelde mantığı tekrardan şöyle özet geçiyorum. Video fazla uzasın istemiyorum. Metamask cüzdanımızı kurduk. Metamask cüzdanımıza Ethereum gönderdik. Gönderdiğimiz Ethereum'ları Metamask cüzdanımızdan zkSync ağına gönderdik. Ardından bridge'den yani köprüden geçerek yaptık tabi bu işlemleri. Bridge'e geldik ve burada bridge üzerinden Ethereum ağındaki Ethereum'larımızı zkSync ağına gönderdik. Ve zkSync ağındaki Ethereum'larımızla burada Explore Ecosystem bölümündeki uygulamalarda işlemler yaptık ve bu işlemler sayesinde airdrop olduğunda bizler para kazanacağız. Buradaki işlemleri ve gereken bütün her şeyi gerçekleştirmeniz lazım. Onun dışında bu airdrop'ta mesela 1000 dolar yerine 10.000 dolar para kazanmak istiyorsanız bundan bir önceki videomuzda nasıl diğer kullanıcıların önüne geçebilirsiniz ve kazanacağınız airdrop miktarınızı 10 kat arttırabilirsiniz, bunu anlattım. O videoyu izlemeyi kesinlikle unutmayın. Orada da 5 tane temel şarttan bahsetmiştim. Airdrop'a katılmak bu kadar basit. Daha fazla airdrop videosu gelmeye devam edecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz, bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.